Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sıfırdan vitesler hakkında her şeyi anlatıyorum. Araç kullanmayı öğrenmeye karar verdiniz ya bir sürücü kursuna yazıldınız ya da yakınlarınızdan öğreniyorsunuz ya da özel ders alıyorsunuz. Otomatik olarak kulüp üyeliğiniz başlıyor. Hangi kulüpler mi? Vitesi yanlış atanlar kulübü. 2 yerine 4'e atanlar, vites topuzuyla kavga edenler, 1 yerine 3'e 5'e, 3 yerine 1'e 5'e atanlar kulübü. Vitesleri ne zaman ve nasıl değiştireceğini bilmeyenler kulübü. Vites değiştirirken çok hızlı hareket edenler kulübü. Vites değiştirdikten sonra debriyajı nasıl bırakacağını bilmeyenler kulübü. Vites kolunu boşa aldığı zaman pataküte pataküte sağa sola vuranlar kulübü. Bu kulüplerin hepsine otomatik olarak üyesiniz. Şimdi tüm bu anlattıklarımın detaylarını bu eğitim videosunda size tek tek anlatıyorum. O kadar kolaydır ki vites değiştirmek. İki tane püf noktası var. Neler mi? O da eğitim videosunun içinde. Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi bu gördüğünüz vites topuzumuz. En solda, şunu bir durdurayım öyle anlatayım. Şimdi size vites topuzunu, vitesin yerlerini anlatıyorum. Viteslerin yerleri. Bu gördüğünüz araç 5 ileri 1 geri vites. 2 geri vites ben hiç araç görmedim gerçi. Şimdi tam şu orta nokta, burası boş. Bu orta nokta boş. Yani hiçbir viteste değil. Burası birinci vites. Bu vitesi nerede kullanıyoruz biz? 1. Her kalkışta birinci vitesi kullanıyoruz. 2. Dur kalk trafikte kullanıyoruz. 3. Çok dik yokuşu inerken çıkarken kullanıyoruz. Ve burası ikinci vites. Birinci vitesten ikinci vitesi almanın iki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi yeni öğrenciler için yanlış olan. Önce yanlış olanı anlatıyorum. Boşa alıp kendinize yapıştırıp geriye çektiğiniz zaman bu kendinize yapıştırmayı unutuyorsunuz genellikle. Ve direkt geri çekince dördüncü vitesi alıyorsunuz. Dördüncü vitesin hızında olmadığınız için de ya aracınız stop ediyor ya da bangır bangır titremeye başlıyor. Öyle bir şey olduğu zaman hemen debriyaja basın ve ikiye alın. Doğrusunu anlatıyorum şimdi.
Birinci vitesteyiz ya. İlk işiniz kendinize bu şekilde yapıştırmak. Yapıştırın avucunuzun içiyle. İki kademede geriye çekin. Tık tık, güç harcamadan ve acele etmeden. Vites 1'deyken avucunuzun içiyle kendinize doğru yapıştırın önce. Sonra iki kademede tık tık ikinci vitesi alın. Aslında en büyük hatanız acele etmek. Adım adım vitesleri değiştirirseniz asla yanlış yapmaz.
İkinci viteste kalkış yapıyoruz ya.
Birinci vitese kalkış yaptık. İkinci vitese kaç kilometre hıza geldiğimiz zaman alacağız? Anlatıyorum.
Vites yükseltme yöntemlerinden bir tanesi üst vitesin hızına çıkmak.
Vites değiştirmek için temel yöntem. Üst vitesin hızına çıkılır, üst vitesi alınır. Vites küçülteceksen de alt vitesin hızına inilir. Şimdi önce kilometre saatiyle vites yükseltmeyi anlatayım size. Kalkışımızı yaptık. 20 kilometre geldiğimiz zaman düz yol veya yokuş aşağı ikinci vitesi alıyoruz. 20 kilometre burası. Vitesi değiştirdik, gazı yükseltiyoruz. 30'u geçtiğimiz zaman düz yol ya da yokuş aşağı üçüncü vitesi alabiliriz. Vitesi değiştirdikten sonra yine gazımızı artırıyoruz. 40'ı geçtikten sonra dördüncü vitesi alabiliriz. Yokuş aşağı ve düz yoldan bahsediyorum. Ve 50'yi geçtikten sonra da 5. vites. Bir de devir saatine göre anlatayım size. Düz yol ve yokuş aşağıda her 2000 devire gelip ya da 2000 deviri biraz geçince bir üst vitese rahatlıkla çıkabilirsiniz. Düz yol ve yokuş aşağı için bahsediyorum. Yokuş yukarı vites değiştirmek, yükseltmek istiyorsanız 3000 deviri geçmek zorunda vereceğiniz gaz. 3000 devirin altında eğer vites değiştirmeye çalışırsanız yokuş yukarı araç çekmeyecek ve stop edecektir. Her 2000 devire geldiğiniz ya da biraz geçtiğiniz zaman düz yol ve yokuş aşağıda bir üst vitese rahatlıkla çıkabilirsiniz. Yani kilometre saatiyle hesap edecekseniz eğer vites topuzundaki 2'nin yanına bir sıfır koyun, 20 kilometre. 20 geçince 2, 3'ün yanına bir sıfır koyun, 30 kilometre, 30'u geçince 3. 4'ün yanına bir sıfır koyun, 40'ı geçince 4. Bu şekilde çok rahat aklınızda kalır kilometre saatine göre vites değiştirmek. Ama dikkat edin, düz yol ve yokuş aşağında yapabilirsiniz bunu. Yokuş yukarı en az 3000 devire kadar gaz basmak zorundasınız. İki yöntem anlattım vites yükseltmek için. Bir, kilometre saati yani hıza göre. İki, devire göre. Peki başka neye göre vites yükselteceğiz? Onu da birazdan anlatıyorum.
Vites yükseltmenin ikinci yöntemi Motor bağırana kadar gaz verirsiniz. Motor bağırdığı zaman bir üst vitese çıkarsınız. Yeni olduğunuz için bunu uygulayabilirsiniz ama deneyim kazandığınız zaman motor hemen bağırmadan önce vites değiştirilir. Doğrusu budur. Öğrenene kadar siz bağırtın. Şimdi ikinci vitesteyiz. 3'ü almak için genelde topuzu tutuyorsunuz. Bunu yaparsanız 1'e de atarsınız, 5'e de atarsınız. Topuzu tutmayın. Ve yine topuzu tuttuğunuz zaman buraya takılıp kalır. Atamazsınız, savaşırsınız vites topuzuyla. Bakın doğrusu şu. 2'deyiz ya. Avucuma dikkat edin. Parmaklarımla bir defa itiyorum. Ve kendiliğinden zaten boşa gidiyor. İttim boşta. Bir saniye bekliyorum. Hemen 3'ü almaya çalışmıyorum. Yine parmaklarımla sadece ileriye itiyorum. Bir daha yapalım. İttim ileri, bir saniye bekliyorum. Bir adım daha, bir tane daha itiyorum. Bu kadar. 3'ü almak son derece basit. Savaşmanıza gerek yok. İttik, boşta bekledik bir saniye. Elime bakın nerede duruyor. Yavaşça itiyorum, boşa gidiyor. Boştan da yavaşça dümdüz ileriye itiyorum. Hepsi o kadar. Peki ikinci vitesten üçüncü vitesi almamız için hızımızın ne olması gerekiyor?
Bunu biraz önce anlattım. Şimdi yine tekrar edeceğim. Öğrenmek ancak tekrar etmekle olur. Öğrenene kadar tekrar etmek zorundasınız. Araç kullanmayı başka türlü öğrenme imkan ihtimaliniz yok.
Bakın düz yol ya da yokuş aşağı 30 kilometreye geçtiğiniz zaman 3. vitese rahatlıkla alabilirsiniz. Ya da 2000 deviri geçtiğiniz zaman. Ama yokuş yukarı en az 3000 devire kadar gaz basmak zorundasınız bir üst vitese geçmek için. 3. vitesin hızına ulaştığımız zaman da 3. vitesi alıyoruz. 3. vitesin hızı ne peki? Düz yolda 30 kilometreye geçtikten sonra 3. vitesi alabilirsiniz. Düz yol ya da yokuş aşağı. Ama yokuş yukarı 3. vitese, yani vites yükseltmek istiyorsanız 3000 devir gaza basmak zorundasınız. Vites yükseltme yöntemlerinden üçüncüsü motorun devrine bakarak vites yükseltmek. Burada şöyle bir ayrım var. Olağanüstü önemli bir ayrım. Bu öyle bir ayrım ki olağanüstü büyük bir sır, ilk defa size söylüyorum. Bu videoda hiç tekrarlamadım.
Düz yol ve yokuş aşağı farklıdır. Yokuş yukarı farklıdır vites büyütmek. Düz yol ve yokuş aşağı, aşağı yukarı aynı şekilde vites değiştirilir. Ama yokuş yukarı vites yükselteceksen 3000 devire kadar o gaza basmak zorundasın. Düz yolda 2000 devir civarı rahatlıkla o vitesi değiştirebilirsin, yükseltebilirsin.
Vites değişiminden sonra debriyaj nasıl bırakılır? En önemli ayrım düz yol ve yokuş aşağı, aşağı yukarı aynı ama yokuş yukarı farklı.
Bunu kısmetse ileride videoyla da anlatacağım size. Debriyaj nasıl bırakılır? Düz yolda ya da yokuş aşağı vites değiştirdikten sonra debriyajı normal yürüme hızıyla bırakırız. Ama yokuş yukarı debriyajı bırakacağımız zaman vites yükselttikten sonra hızlı bırakmamız gerekiyor. Debriyajı nasıl bırakacaksınız? Yokuş yukarı vites yükseltiyor ya da alçaltıyorsanız debriyajı hızlı bırakmak zorundasınız. Bunları da anlatacağım kısmetse size. Ve dördüncü vitesi.
3'ten 4'e nasıl alacağız? Yine parmaklarla alacağız. Yine topucu tutmayacağız. Parmaklarla yavaşça dümdüz çekiyoruz. Boşa geliyor. Boşta bir saniye bekliyoruz. Ve yine dümdüz geriye getiriyoruz vites topucu.
Yeni olduğunuz için vitesin boşta olup olmadığını kontrol etmek için pata küte pata küte şu hareketi yapıyorsunuz. Sağa sola sağa sola. Bunu yapmayın. Vitese zarar veriyorsunuz.
Topucu tutmuyoruz.
Bir çıt alıyoruz boşta bir saniye bekleyip tekrar dümdüz geri çekiyoruz. Vites içinde düz yol ya da yokuş aşağı 2000 devire geliyorsunuz. O şekilde vitesinizi yükseltiyorsunuz. Peki yokuş yukarı ne yapıyoruz? Yokuş yukarı 3000 devire kadar gaza basıyorsunuz. Dikkat edin, basmaktan bahsediyorum. Gaza basacaksınız. Vitesi değiştireceksiniz ve hemen ayaklarınızı değiştirmeniz gerekiyor ki devrini kaybetmesin. Vitesi düz yolda ya da yokuş aşağı değiştiriyor iseniz debriyajı yürüme adımıyla o hızla rahatlıkla bırakabilirsiniz. Ama yokuş yukarı vites yükseltiyor ya da alçaltıyor iseniz debriyajı çok seri bırakmanız gerekiyor ki araç devrini kaybetmesin.
Bu gördüğünüz yer
5. vites.
4'ten 5'e atacağım şimdi. Önce boşa alıyorum. Avucumun içine bakın. Bu tarafa yaslayacağım önce. Şu tarafa. Yasladım, ileri ittim. Bir daha yaparım. Şu anda 4'teyim. Önce boşa aldım. Sağa yasladım, ileri ittim. Yasladım, ileri ittim. Yasladım, ileri ittim. Şu anda 4'teyim. Önce boşa aldım. Sağa yasladım, ileri ittim. Yasladım, ileri ittim. Yasladım, ileri ittim. Şu anda
En başından yapalım şimdi. Avucumun içini kullanıyorum. Topuzu tutmuyorum. Yapıştırdım, ileri ittim. Birinci vites. İkiyi almak için kendime doğru önce yapıştırdım. Şu. İki defa geri çektim. Avucumun içiyle topuzu tutmuyorum. Üç için parmaklarım aşağı gösteriyor. Bir defa ittim, boşa gitti. Bir daha ittim, üçe gitti. Topuzu tutmuyorum. Dört için parmaklarım yine kapalı. Dümdüz bir defa geriye çektim. Bir daha geriye çektim. Topuzu tutmuyorum. 5 için önce boşa aldım. Avucumun içiyle yapıştırdım, ileri ittim. Topuzu tutmuyorum. Geri vites için boşa aldım. Sağa doğru yapıştırdım, geri çektim. Topuzu
Ekonomi vitesi diye geçer. Şehir içinde de şehir dışında da rahatlıkla kullanılabilir. Dördüncü vitesle beşinci vites arasında, yani her vites arasında %20 yakıt farkı vardır. Diyelim ki uzun yola çıktınız, dördüncü vitesle gidiyorsunuz. Beşinci vitesi aldığınız zaman %20 daha az yakıt harcayacaksınız. Peki beşinci vitese ne zaman alacağız? Beşinci vitese de yine düz yolda 2000 deviri geçtikten sonra yokuş yukarı ne yapacağız? Bakın bunu sakın unutmayın. Yokuş yukarı farklıdır. Vites yükseltmek, vites büyütmek. 3000 devire kadar o gaza basmak zorundasınız. 5. vitesi almak için. Yani vites yükseltmek için. Şimdi gelin bir de düz yol ve yokuş aşağı için vitesleri kaç kilometrede yükselteceğiz? Çok basit. Onu da anlatayım. Aklınızda son derece kolay şekilde kalacak bir yöntem daha var. O da şu. Şimdi de düz yol ve yokuş aşağı kaç kilometrede vites yükselteceğiz? Son derece basit. Bakın iki rakamını görüyor musunuz? Yanına bir sıfır koyun. Ne ediyor? 20. Yani 20 kilometreyi biraz geçtiğiniz zaman 2'yi alacaksınız. 3'ün yanına 0 koyun. 30'u biraz geçtiğiniz zaman 3'ü alacaksınız. 4'ün yanına bir 0 koyun. 40'ı biraz geçtiğiniz zaman 4'ü alacaksınız. Ve 5'in yanına bir 0 koyun. 50'yi biraz geçtiğiniz zaman 5. vitesi alacaksınız. Ama bu düz yol ve yokuş aşağı için geçerli. Yokuş yukarı farklıdır. Bakın her defasında tekrar ediyorum. Vites yükseltmenin bir yöntemi daha var. Birinci viteste kalkış yaptınız. Gaz veriyorsunuz kalkış gazından sonra.
Gazı artırıyorsunuz. Motor bağırmaya başlayacak. Motor bağırmaya başladığı zaman bir üst vitesi istiyorum demektir. Motor bağırmaya başladığı zaman gaz bırak, debriyaja bas, 2'ye al, debriyajı bırak, tekrar gaz ver. Yani yöntemlerden bir tanesi vites yükseltmek için, bu sadece yeni başlayanlar için geçerli. Motor bağırdığı zaman bir üst vitesi almanız gerekiyor. Peki bunun normali nedir? Normali motor bağırmadan hemen önce alınır ama bunu yapabilmeniz için biraz deneyim gerekiyor. Başlangıçta yeni olduğunuz için motorun sesi bağırmaya başladığı zaman bir üst vitesi alabilirsiniz.
Birinci viteste kalkış yaptınız, debriyajı bıraktınız, motor sesi, gaz verdiniz bu şekilde. İkinci vitesi almanız.
Vites yükseltmenin yöntemlerinden bir tanesi de bu. Evet sevgili kulüp üyeleri, birinci vitese nasıl alıyoruz? Vitesimiz boşta şu an. Çizgiyi görüyorsunuz, sol tarafa doğru gidiyor. Sol tarafa doğru yanaştırıyoruz tabii vites topuzunu ve ileri doğru itiyoruz. Vitesleri karıştırmadan değiştirmek için iki tane püf noktası. Bir tanesi topuzu asla tutmayın yeni olduğunuz için. İyi öğrendikten sonra fark etmez. Ama yeni olduğunuz için topuzu asla tutmayın ve acele etmeyin. İki tane püf noktası bunlar. Avucunuzun ortasıyla almaya çalışın. 1'e 2'ye. Unutmayın, asla acele etmeyin. Boştayız. Debriyaja sonuna kadar bastık. Öteki ayağımız frende, aracı sabitledik. El frenini indirdik. Kalkış yapacağız. Biri alacağız. Avucumuzun ortasıyla önce kendimize doğru yapıştırıyoruz. Kendimize doğru avucumuzun ortasıyla yavaşça yapıştırdık. Bir saniye bekledik ve ileriye doğru ittik. Birinci vites, kalkış vitesi. Yine hatırlatıyorum, topuzu tutmayın. Bir yerine 3'e 5'e de atarsınız ve vites koluyla da kavga edersiniz. Tam yerine geçmediği için. Araç hareket halindeyken de biri almaya sakın çalışmayın. Zorlarsınız ve kırma ihtimaliniz çok büyük. Araç hareket halindeyken birinci vitesi almaya çalışırsanız. Araç duracak ya da durmaya çok yakın olacak. Birinci vitesi ancak o zaman alabilirsiniz. Evet, hedefiniz güvenle aracınızı kullanmaksa Emre Hoca'yı arayın. Profesyonel özel direksiyon dersleri. Size başarmayı öğretiyorum adım adım. Kısmetse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sakın unutmayın. İki tane püf noktası. Bir, acele etmiyorsunuz. İki, topuzu tutmuyorsunuz.
Eğitim güzeldi hocam. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Trafikten çok korkuyordum. Sayenizde bunu açtık.
Araba deyince gerçekten elim ayağım titriyordu. Hocam sayesinde bütün heyecanımı attım ve kendime güvenim geldi. Hocama sonsuz teşekkür
Merhabalar. Ben Emre Hoca'dan sürüş eğitimi almaya karar verdim ve kesinlikle çok memnun kaldım.
Hepiniz hoş geldiniz. Ya yeni bir araç aldınız, ya almak üzeresiniz ya da epeydir aldığınız araç kapınızın önünde bekliyor. Haklı olarak trafikten çekiniyor ve korkuyorsun. Her yoğunluk ve hızdaki trafikte aracınızı güvenle kullanmayı en doğru şekilde öğrenin. Tehlikeden uzak kalmayı, riskleri minimize etmeyi, trafikte akışa uyum sağlamayı en doğru şekilde öğrenin. Arayın beni, Emre Hoca. Belki eşinizden öğrenmeye çalıştınız, abinizden, babanızdan, ailenizden ama bayağı bir moraliniz bozuldu. Kendinizi yeteneksiz, beceriksiz hissettirdiler. Oysa ki ne yeteneksizsiniz ne de beceriksizsiniz. Sadece onlar öğretmeyi bilmiyorlar. Size de profesyonel bir destek gerekiyor. Hemen arayın beni, Emre Hoca. Çocuğunuza araç aldınız, eşinize araç aldınız ve her türlü trafikte, her yoğunluk ve hızdaki trafikte güvenli aracını kullandığını bilmek istiyor. Çocuğunuzu okula ya da kreşe bırakacaksınız, iyi bir eğitim almak istiyor. İş başvurusunda bulunduk. Size sordular, aktif araç kullanıyor musunuz? Aa tabii, ne demek dediniz. Ama ehliyetinizi aldığınızdan beri hiç deneyiminiz olmadı ama o işi kaçırmak istemiyorsunuz ve birkaç gün içinde öğrenmek istiyorsunuz. Trafikle ilgili bir travma yaşadınız. Sürücü koltuğuna oturmaya çok korkuyorsunuz. Bu travmayı atlatmak istiyorsunuz. Arayın beni ya da WhatsApp'tan iletişim kurun. Emre Hoca. Ehliyet sınavına gireceksiniz ama kendinizi hazır hissetmiyorsunuz şu veya bu nedenle ve inanılmaz heyecan yapıyorsunuz. Arayın beni, o heyecanınızı bir yok edelim. O heyecan sıfırlanmaz. Önce bunu bir anlayın ama son derece azaltılır. Bilerek girin sınava. Neyi, ne zaman, nasıl yapacağınızı bilerek girdiğiniz zaman 1-2 dakika sürecektir sınav heyecanınız. Ondan sonra unutacaksınız o heyecanı sınavda. Emre Hoca, biraz araç kullanabiliyorsunuz, trafiğe çıkıyorsunuz ama sürekli tedirginsiniz. Artık bıktınız tedirgin araç kullanmaktan. Neyi, ne zaman, nasıl en doğru şekilde yapılır? Bunu gerçekten doğru şekilde öğrenmek istiyorsunuz. Arayın beni, Emre Hoca. Kendi aracınıza alışmak istiyorsunuz. Arayın beni, Emre Hoca.
İnternetten, YouTube'dan Emre Hoca'yı buldum. Biraz heyecanım, korkum vardı. Onların hepsini yendi. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Anlatayım. Ben trafikten çok korkuyordum zaten. Hiç tecrübem yoktu ama bugün inanılmaz.
Gayet güzel gidiyor. Hocamla ders yapmak çok zevkli, çok keyifli.
Aklınızda hiçbir soru işareti kalmadan en doğru şekilde her yoğunluk ve hızdaki trafikte aracınızı keyifle, güvenle kullanmak istiyorsanız arayın beni Emre Hoca 0554 212 07 32. WhatsApp'tan da iletişim kurabilirsiniz.